Burak'ın bilgisayarı öğretmenler odasının köşesinde bulunan alanı 1 metrekare olan kare şeklindeki masanın tam ortasında bulunmaktadır. Bilgisayarın büyüklüğü ihmal edilecektir diyor arkadaşlar. Dolayısıyla bilgisayarı biz nokta şeklinde alacağız. Masanın uzunluğu 1 olduğu için kare şeklinde. Masanın köşegen uzunluğu kök 2'dir. Peki bilgisayar masanın tam ortasında olduğu için şuralar kök 2 bölü 2, kök 2 bölü 2 uzunluktadır. Modem sınıfın köşesinde bulunan alanı 1 metrekare olan şekildeki masanın tam ortasındadır diyor. Yine modemi de tam ortada aldığımızda aynı şekilde 1, 1 dediğimizde modem de masanın köşelerine kök 2 bölü 2, kök 2 bölü 2 uzaklıkta olacaktır. Şimdi sınıf ve öğretmenler odası alanları sırasıyla 121 metrekare ve 25 metrekare olan kare şeklindeki odalardır. O zaman sınıfın bir kenar uzunluğu 121 metrekarenin kare kökünü alırsam 11 metre. Öğretmenler odasının bir kenar uzunluğu ise 25 metrekare olduğundan 5 metredir. Dolayısıyla ofis bir kenar uzunluğu 16 metre olan kare biçimindeki ofistir. Şimdi bize diyor ki bilgisayarına 120 MB'lık bir dosya indirmek isteyen Burak, indirme hızının dakikada 20 MB olduğunu görüyor diyor. İndirme hızını artırmak için bilgisayarını masa ile birlikte doğrusal bir şekilde modeme yaklaştırıyor. Yani bilgisayarı buradan şu şekilde çapraz bir şekilde modeme doğru yaklaştıracak arkadaşlar. Bilgisayarın modeme doğrusal olarak her kök 2 metre yaklaştırılmasında kök 2 yaklaştırabilmek için şöyle düşünün arkadaşlar. Bilgisayarı kök 2 yaklaştırabilmek için masayı bir birim yukarıya taşımamız gerekmektedir. Her seferinde. Kök 2 yaklaştığında ise 1 megabayt artıyormuş. Şimdi neyi soruyor? Burak bilgisayarını modeme bir miktar yaklaştırdıktan sonra dosyanın tamamını 5 dakikada indiriyor diyor. Dosyanın tamamı 5 dakikada iniyorsa 120'yi 5'e bölüyorum. Dakikada 24 megabayt indirme hızına ulaşıyor. Başlangıçta neydi? 20 megabayt. Yani bizim indirme hızımız 4 megabayt artmış. Peki kök 2 metre yaklaştırıldığında 1 megabayt artıyorsa 4 megabayt artması için 4 kök 2 metre Yaklaştırması gerekmektedir. Dolayısıyla masayı 4 metre yukarıya taşıması gerekmektedir. Masa o zaman odanın tam köşesine gelir. Bilgisayar da burada olduğuna göre şurası kök 2 bölü 2 kadar uzakta. Peki bilgisayarın bekleme odasına olan uzaklığını soruyor. O zaman biz ikizkenar dik üçgenimizi çizersek şurası kök 2 bölü 2 olması için buradaki kenarların 1 bölü 2 metre olması gerekmektedir. Peki 1 bölü 2 metre uzaktaysa santimetre cinsinden sormuş. Yarım metre 50 santimetredir. Dolayısıyla bilgisayar bekleme odasına 50 santimetre uzaklıkta olur.